Ramazan haberlerine hoş geldiniz. Bu sene orucu bozan şeyler nelerdir? Onlara bir göz atalım. 1. Kul hakkı yemek. 2. Fitne fesatlık çıkarmak. 3. Adam kayırmak. 4. İhaleye fesatlık karıştırmak. 5. Torpille işe girmek. 6. Yalan söylemek. 7. Rüşvet almak veya vermek. 8. İftira atmak. 9. Kamu malına el uzatmak. 10. Vatandaşa zulmetmek. 11. Adaletsiz davranmak. 12. Toplumu ayrıştırmak. 13. İşçileri ucuza çalıştırmak. 14. İkiyüzlü davranmak. Son olarak şunu da söyleyeyim. Bu sene sakız yine orucu bozmaya devam ediyor. Hayırlı Ramazanlar.